Evet, herkese merhabalar. Bugün PlayStation beşteki Nioh ikiye bakacağız beraber. İlkinde biliyorsunuz Plus Buy bedava verdi bu oyunu. Biz de hemen bir karakter yarattık. Başta zaten çok kolay bir şekilde yaratılıyor. Değiştirmedik çok bir şey. Hemen continue diyelim ve size biraz oyunu gösterelim. PlayStation beşte şu an dört K'da çalıştırıyoruz biz oyunu. Ama yüz yirmi F P S de varmış. Bizim monitörümüz desteklemiyor, o yüzden oynayamadık. Evet, şu an oyunun en başı zaten bu şekilde başlıyor bakın. Buradan böyle bir şeyler topluyoruz. Ve size diğer Souls oyunlarında olduğu gibi bazı şeyleri gösteriyor. İşte tuşları falan anlatıyor size ne yapabileceğinize yönelik. Dash için şöyle yapabilirsiniz diyor mesela. Buradan isterseniz karakterinizi beğenmediyseniz yeniden yapabiliyorsunuz. Öyle bir şans veriyor. Burada da enteresan bir şekilde bakın diğer Souls oyunlarında ya da işte ne bileyim hiçbir From Software oyununda görmediğimiz şey var. Burada s-, kılıçları seçebiliyorsunuz, deniyorsunuz ve beğendiğinizi alıyorsunuz yani bakın. Mesela hepsinin kendine özgü özellikleri var. İşte artı bir stamina veriyormuş bakın mesela şu. Bu bayağı ağır bir silah bu arada bakın.
Evet, bu kadar ağır olmuş.
Bu bayağı benim şeydeki balta gibi ya.
Hı hı.
Bloodborne'daki. Mesela bu var. Bak bu mesela hızlı.
Hızlı ama çok sanki vurmayacakmış gibi.
Evet, güzel değil sanki. Bu neymiş? Bu baltalar. Bu güzelmiş aslında.
Aynen, fena değil.
Başka ne var? Şu var. Kusa, Kusagirama mı? Öyle bir şey yazıyor. Ha bak bu böyle bir şey. Bu Japon.
Bu zor olur ya.
Hmm, bu Japon silah.
Biraz şey.
Bayağı. Bu da şey herhalde. Dual Sword diye geçiyor. İkili kılıç. Bakalım. Bu güzel olabilir ha. Bu oyunun en güzel tarafından bir tanesi stance diye bir şey var bu oyunda. Bakın şimdi şöyle yapınca stance'inizi değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz aşağıdan, isterseniz ortadan, isterseniz yukarıdan, isterseniz de kılıcı arkaya koyuyorsunuz şöyle. Yerlerine taktı bakın. Hangisi olsun?
Şu orak gibi olana da bir baksana.
Bu muydu?
Bir arkadaki.
Şu. Ha tamam.
Aha.
S-, neymiş onun? Switch Glaive. Artı Magic varmış bunda.
Bunun da şeyi çok fazla.
Oo.
Kombosu devam ediyor yani.
Ne diyor? Ha, Switch Melee Weapon R bire basarken ha kılıcı da şöyle değiştirebiliyorsun. İki tane silah alabiliyoruz galiba bu arada.
Hmm.
Bir bu var elimizde. Dur ben bir de kılıcı alayım o zaman bunun yerine. Şunu. Acaba bunu alınca şeyi bırakıyor mu?
Bırakmadı arkada.
Duruyor mu? Bir dakika, onu nasıl geçmiştik ya?
Bir de şurada bir tane daha kılıç var. Ona da bak.
Şu mu?
So- sağda. Ha.
Bu. Bu ikili kılıçtı. Şunu alalım. Bu da bir can veriyormuş. Bu şey bayağı samuray kılıcı gibi bir şey. Bu da güzel.
Ha, ikili de olabilir. Sen seç işte.
Tamam bu olsun ya. Fark etmez. Şuradan şimdi okeyleyeceğiz karakteri.
Proceed Guardian Spirit Selection. Bir tane şey seçiyordun. Öteki oyunda da vardı o. Kendine bir tane ruh seçiyordun.
Aa.
Hani koruyucu ruh gibi bir şey seçiyordun.
Hı hı.
Bak şunlardan bir tanesi bak.
Aa,
Mesela Shark var.
başka?
Artı bir magic veriyormuş. Şu ne bilmiyorum. Harbor'da ne yazıyor? Swift Bird. Bak kuş bu.
Swift Bird.
Hızlı kuş.
Aa şey e, Swift şey ya.
Hızlı demek Swift ya.
Yok o Kama Swift.
Harbor the Fierce Wolf bu da bak. Geyik gibi bak.
Ha, kurt seç. Evet.
Artı bir strength veriyormuş bu da. Hangisini seçelim?
Da güzel. Wolf'u seçelim.
Wolf. Bunu seçtik. Bu senin süperin oluyor. Ha bak sen buna dönüşüyorsun falan. Şey, hani süperin gibi bir şey oluyor belli bir süreliğine.
Hmm.
Şöyle görünüyorsun bu arada.
Wow. Diğerlerini de deneyebilir miyim?
Vallahi bilmiyorum, deneyebiliriz belki. Guardian Spirit skill nasılmış? Yuvarlak ve şeye basıyorsun şöyle. Ha bak şey diyor mu?
Wow.
Mesela Enter Yokai R bir şu. Bu da düze dönüyorsun. Deniyorsun galiba. Dur şu şeyi de deneyelim. Şunu deneyelim. Wow. Oo güzelmiş bu be. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Uçuyor gibi böyle.
Evet bu uçuyor bunlar.
Denizde.
Vay. G şeye de bakalım. Şuna da bakalım.
Hı hı.
Vay. Şekilliyiz yani ha. Ay bir dakika. Nasıl geçiyor bunu?
Tekrar gideceksin.
Hmm.
O değil.
Ay şöyle. Ay. Ben de o galiba ya da.
Hmm.
Nasıl geçiyorduk? Bir şey diyordu o. İkisini birden basınca geçiyordu da. Neyse şuna geçeyim olmazsa bir daha. Sonra bundan buna geçeyim. Şey tuşları unuttum ya. Yalnız güzel değil mi? Baya şey şekilli yani ha.
Evet.
Hangisini aldın?
Şey kurdu alalım ya.
Tamam kurdu aldım. Kurt böyle bir ateşli falan oluyor. Bunu da proceed yapalım buradan. İstersen değiştirebiliyorsun onu. Leave this place. Basic control place. Leave this place diyorum artık. Başlasın.
Bu alana hep dönebiliyor muyuz acaba?
Vallahi herhalde dönebiliyoruz. Toyotomi Hideyoshi, a man who achieved no small triumph in bringing unity to this nation, was born in poor village in a time of civil strife, but was blessed with sharp mind and courage needed to overcome. Bak kitaptan alıntı yapmış bayağı. Bu oyunun bir de güzel tarafı tarihteki gerçek karakterlere dayanıyor genelde ha.
Hmm.
Hmm. Ya tabii ki olay şey, nasıl diyeyim? Olay tabii gerçek değil ama şey hani karakterler gerçek oluyor.
Hı hı.
Evet görüyorsunuz şu anda oyun yeni başladı bu arada. Baştaki o tutorial'dan sonra. Ha, bizim karakter bu. Açıyor muyuz kapıyı? Oha.
Çok komikmiş yalnız bu canavar.
Oha. Karakter komikmiş harbiden. Ya bu Japon şeylerinde bir komiklik olur ya, böyle bir yandan ciddi olur bir yandan komik olur ya. Değişik bir kafaları var bu Japonların ya. Adamın tipi de çok komik bu arada. Ne öyle be? Yine bir parşömen bulduk. Usta bilmem ne yazmış bize. Splinter Usta yazmış zamanında. Muska gibi bir şey galiba. <laughs> Japon muskası.
Evet. Şimdi Orta Anadolu'da geçseydi muska olurdu.
Aa böyle bu ne be? Öteki oyunda böyle bir şey yoktu.
Village of Cursed Blossom.
Online. Oha böyle bir şey yoktu eski oyunda ya. Baya on şey var ya, baya açık dünya mı yapmışlar? Starting point. Şuraya gideceğiz herhalde. Gidebiliyorsak yani. Oha gel.
Işınlanma mı var?
Ha böyle dünyalara gidiyorsun.
Elden Ring gibi.
Öteki oyunda böyle bir şey yoktu. Neymiş? Suzanska Akura, Mino Province. bin beş yüz elli beş yılında geçiyor bak şu anda. Grafikleri güzel ama ha.
Hı hı.
Bunlarda böyle shrine'lar oluyordu hatırladığım kadarıyla. Burada şey yapıyorsun. Burada sıfırlıyorsun kendini.
Hmm.
Hani şeylerdeki ateş noktaları gibi.
Ha, Bonfire.
Buradan kendini upgrade falan ediyorsun.
Hmm.
Şu şeylerle falan. Bu, bir sürü şeyler vardı şu an tabii çok hatırlamıyorum.
Taş bebek yok mu bunda?
Bunda yok ya.
Tüh.
Olsaydı her türlü alırdık yani. Şimdi şurada bak bir tane kalıntı kalmış. Ben bu mekanı sanki tanıyorum. İlk oyunda da böyle bir yer vardı ya sanki. Ha bak buradaki tabii düşmanlar biraz komikmiş. Ama şeyi güzel yapmışlar. Tuş, vuruş hissi güzel. Bu arada her canavar böyle olacak diye bir kaydı yok. Buradakiler böyle garipmiş biraz. Adam kendinden geçti.
Bakabilir miyim vuruş hissine?
Al. Bence akışkanlığı güzel oyun bayağı. Arka, oha arkada bir şey var.
Oy, bana bu denk geldi.
Şu Japonca kafasından mı konuşuyorlar, ne yapıyorlar?
Kim konuşuyor be?
Oo dayı büyükmüş ya bayağı. Ama sanki çok da güçsüz değilsin galiba. Bilmiyorum da.
Of. Yok çok da güçsüz de olabilirsin. Oha bir koydu yarısı gitti zaten. Bunda da çok kolay ölüyorsun ha.
Ay kaçamıyorum.
Yuvarlan yuvarlan.
Neyle yuvarlanıyoruz ya?
Yuvar şey kare hemen X'le.
X.
Bu oyunda da zaten bol ölmeli bir oyundur bu da. Health'ı yukarı.
Neyle basıyor? Tuş kombinasyonum hiç yok ya.
Bundaki ama farklı tuşlar şeye göre.
Evet evet.
Evet bak şu anda belki de buna dalmamamız gerekiyor bu arada, bilmiyorum.
Olabilir.
X'e bas bakalım. En azından yüklemeleri hızlı.
Ay.
Burada işte şey soul'ları toplayacaksın. Bu arada gerçekten bu oyun zor ha. Souls'tan falan daha zor bence hatta. Başları falan özellikle. Ben çok çok ölmüştüm yani oynarken. Yani bu kolay gibi gözüküyor da hani bunlar bu kolay da öyle birkaç tane adam geldiği zaman hayatta öyle ölür.
Şeyi nereden değiştiriyorsun? Silahı.
Vallahi ben şu an başka silahımız yok zaten sanırsam.
Arkamızdaki diğer silah da var ya.
Ama bilmiyorum nasıl değiştiriyoruz. Yani belki inventory açıp oradan seçiyorsundur, bilmiyorum. Bas bakayım inventory'e.
Onun bir geçişi vardı ya. Şuraya hızlıca koşayım. Bulaşmadan. Klasik Souls'larda yaptığımız gibi.
Aynen. Hepsini görmedi galiba. Onlar da sana şey onlar, düşman şeyi onlar. Onlar başkalarının ruhları.
Woodland Grave.
Aa şeyin çıktı. Süperini dolduruyorsun onunla galiba. Daha dolmadı da. Onları sakın çağırma. Onlar şey düşman şeyi.
Hmm.
İlk oyunda da vardı onlar.
Aa, Cherry Blossom.
Güzelmiş.
Şu şeye doğru gideceğiz değil mi?
Yani evet.
Ha, bunda da işaretleme var.
Barbara aynı şey ya. Souls gibi. Aa düştü zaten abi.
Düştü.
Now God can save me now. Oh, no God can save me now God diyorum ya. Hiçbir tanrı beni kurtaramaz dedi bak. Demek ki o herife dalmayacakmışız ya. O herif biraz zor. Yalnız Japonca beni benden alıyor gerçekten.
İstemeden dash atıyorum da. Normalde bu kadar iyi dash atan vurmaya çalışıyorum.
Şeyin staminam çok çok bitiyor bu arada. Bak üstteki şu yeşil var ya bar üstteki.
Hmm, hiç bakmadım.
O senin staminan bitince şey yapamıyorsun yani, vuramıyorsun. Aynı şey gibi ya. Elden Ring ya da Bloodborne falan gibi. Bir kere daha vuracaksın galiba. Aynen. Vuruş hissi fena değildir ama ha.
Eh.
Search. Axe mı çıktı? Ne çıktı orada? Aldık mı onu? Almadım ben çıkmadı. Yuvarlak vurma. Japonca bir Allah çok enteresan değil ya.
Bu maviler ne? Yardım mı?
Vallahi o yazıyordur onun üzerinde de. Bir de bunun oyunda her şey Japonca böyle. Japon isimleriyle yazıyor hani. Bu şey herhalde ya. Request Assistance. Ötekinde ne yazıyor kırmızılarda?
Ha.
Fight.
Fight Rival.
Bu düşman getiriyor sana. Onunla kapışıyorsun.
Grafiklerini ben beğendim bu arada ha. Güzel gözüküyor bayağı. Şeye benzemiyor mu biraz tarzı? Demon Souls'un grafiklerine biraz benzemiyor mu?
Bir tık benziyor. Aa, joystick'ten ses geliyor.
Oo bak. Aynen bak bir sürü kıyafet çıktı ha. Çok fazla item vardı bu oyunda benim hatırladığım.
Güzel.
Güzel kesiyor. Bence güzel oyun ki be.
Güzel güzel ya.
Şey denesene bir de.
Souls niyetine oynanır.
Şeyi dursana bir burada da şey öteki grafik modunu denesene bir adam yokken. Hayır, option savaşsana bir. Hayır hayır o değil. Sağdaki.
Çıkmıyor buradan.
O zaman bu. Şu şeye gel. En diptekine gel. Oradan ee,
H D R mı?
yok be ya. Hangisi olur orada?
Basic Game Settings.
Bak bakalım. Yok bunlar değil. O zaman buradan değiştirilmiyor galiba ya. Kontrol değil zaten.
Aa, bunları değiştirebiliyoruz mu ya?
Yani evet değiştirilebilir.
Game Mode Setting değiştiremiyor bak yukarıda.
Hmm. O zaman oyun dışında set değiştiriyorsun. Şu an böyle ben bu dört K'da oynuyorsun şu an.
Sen ne seçtin? Bu ne?
dört K çözünürlüğü seçmiştim ben. Doğrudan dört K ya da yüz yirmi F P S modu da vardı.
Quality mod yani.
Yani evet verebileceği en iyi grafiği şu anda veriyor. Şey değil. F P S odaklı değil ama akıcı çalışıyor burada. altmışta çalışıyordur bence bu oyun.
Hı hı.
Bayağı akıcı gözüküyor çünkü. Bu kapılar falan açılıyor muydu ya? Evet. Kestirme açıyordum bunda da hani. Şeydeki gibi aynı.
Demon Souls'taki gibi.
Kapı açım şeyi bile benziyor hatta ya.
Ha, bu geldiğimiz yer.
Başa döndük zaten galiba. Aynen bak o kapıyı açmış oldum.
Aa.
Ve bunda da çat diye ölürsün yani. Hiç affetmez. Freed from this mortal coil.
Drone. Böyle yani.
Evet güzel aslında değil mi? Oynanır.
Oynanır ya.
Breather daha diyeyim.
Bir şey yapmak lazım. O tuş kombinasyonu değiştirmek lazım bence direkt.
Alışmak lazım. Şimdi biz demin buradan gitmiştik değil mi? O aşağıdaki adam oradaydı. Stance çok önemli bence bunda. Şununla mı değiştiriliyor ya şey? Lan ne? Oha! Execution gibi bir şey yaptım. Şuradan inventory'e bir bakalım. Equipment. Baksana şunun bin tane şey var. Iron bilmem ne. Bu arada var bu bizim elimizde. Bunu nereye takmamız gerekiyor? Nasıl takıyoruz ki bunu ya?
Bir şey basınca sanki değişecekler. Neyse sonra buna bakarız. Ama bence oyun güzel, gideri var yani, oynanır. Şu şöyle küçük mantarlar vardı. İlk oyunda da vardı bunlar bu arada. Şu elemanı herhalde daha sonra dalacağız ama şu anlık gücümüz yetmiyor. Evet, daha sonra gene bakarız. Güzel oyun bence.
Güzel oyun ama. Ve plus, düz plus mı veriyor?
Eğer tabii de düz plus veriyor. İyi var bence.
Süper bence de.
Yani şeyini, parasını çok rahat hak edecek bir oyun. Bu oyun hala pahalıydı yani. Ucuz değil bu oyun. Yani iki yüz liradan aşağı değil bu oyun hala. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız bakalım.
Hoşçakalın.